Niye bana atıyorsun ki? Küfür ettik mi?
Önce şey atmıyor mu? Şeyler atmıyor mu abi?
Bilmiyorum valla.
İki mermiye de kaçtı gene ya. Allah!
Help!
Öldüm öldüm, gel gel gel. Yakın yakın değil, yakın değil, yakın değil. Adam koşuyor açıktan.
Watch out!
Al bunu abi bak. Açıktan merdivene koşuyor. Bıçakla geliyor.
Gel. Bak dur dur.
Ya hadi. Ananı avradını ya.
Piçin evladı.
Mal amını. Abi adam gelecek.
Düşen düşene vallahi orada da.
Deyim.
Watch out!
Şu içerisi var ha.
Şu ortaya gidip açma. Şurayı açmak istiyorum.
Watch out!
Oynuyorum oraya.
Merdivene bomba atıyorum. Mol atıyorum.
Hayır hayır, ben şuraya oynuyorum bak, haberin olsun. Sonra daldı mı?
Ne yapıyor oradan bir iyileş ya. Çok mu şey istedim abi ya.
Adam bana geldi.
İnfon var mı abi?
Salak kendini yaktı. Bana oynasana.
Ah be, vurabilirdim ya.
Watch out!
Nerede? Kaçtı şuradan.
Marked a location.
Molotov.
Yok vallahi. Bir tık daha aşağı indi o. Pencere zıplayacak diye korkuyorum.
Öbür adam burada.
Ay bomba attı. Çok güzel attı.
Watch out!
Ağzına gel, geri gel. Geri gel geri. Vay orospu çocuğu.
Nasıl zıpırlar ha. Hemen geri giriyorlar abi. Komedi ya.
Piç. Bombayı doldurup doldurup atıyorlar ya.
<clears throat> Bende süpürge var abi.
Ben de attım. Niye düşmedi?
Bende süpürge var.
Gideyim alayım süpürgeni. Gel istersen buraya, ne yapalım?
Yok yok, ben çıktım atladım bile. Abicim geri miydi ya?
Ne durumdasın?
Öyle fightlıyorum. Neredesin piç? Bak bak arabaya biniyor gidiyor.
Fena rankçı ha. Sarı mumyalı.
Şu şeye bir bakayım ya, neden ban yedim?
İki mermi yedi kaçtı piç.
Ne hatası bu?
Ne yazıyor abi tam olarak?
Nefret içerikli konuşma
Tam ses bana işte.
ihlal nedeni diyor. Ne yapabilirsiniz?
Küfür etmişiz. İtiraz et, itiraz et. Küfür etmişiz.
Uyarı açık değil. Kısıtlamayı neden aldığımdan hala emin değilim.
Aynen.
Hangisine konu? Canlı yayınımda uyarıda bahsi geçen içerik bulunmuyor.
Hepsini yap.
Diyor ki işaretlenmedi. Kararı anlamıyorum ama kısıtlama çok katı. Uyarı açık değil. Bu kısıtlamayı neden aldığımı hala emin değilim.
Aynen.
Attım.
O kadar basit reis yani.
İnceleniyor.
Biz küfür mü ettik? Ettik de.
Dur bakalım burada küfür ne? Bakıyorum ses. Ses yok. Sağdan durdu ibne.
Hocamdan bak böyle atar. Bomba atar bize bak hocamdan.
Amir hoş geldin.
Baktırma ben.
Ban yemişim TikTok'ta.
Alan dışındaki adamına bakıyorum. Benim küfürümü mü dinledin?
Sen mi küfür ettin?
Tek o. Arabaya bindi. Ya ediyoruz tabii.
Yok sen ettin orada değil mi? <laughs>
Abi ben de ettim. Sen piçmiş diyorsun ama ben etmiş oluyorum. Piç diyorsun adamlara.
Ben piçten de ban yenmez ki abi ya.
Ya abi piç küfür mü yo? Piç küfür mü yo?
TikTok'ta ne kadar 24 saat. İtiraz ettim bakalım açarlar.
Abi sen yayınla artı 18 yayın diye işaretledin mi?
Çocuklar izliyor beni.
İşaret- Ya olsun sen işaretle. Aa, onlar giremiyor değil ki sen onu işaretleyince. Onlar yine giriyor.
Bilmiyorum ki.
Sen modda ne yapıyorsun 2 saat?
Amir Pro.
Ölmedi mi daha?
Ne lan bu?
Başka bir oyuna mı geçsek, ne yapsak ya? Evcilik falan mı oynasak? Barbie giydirmece.
A Barbie, aynen Barbie giydirme oynayabiliriz yani. Ya böyle bir kısıtlama mı olur? PUBG burası söveceksin tabii. Ya anlamıyorum ya. Ne yapacağız burada birbirimize?
Ortaya açtılar herhalde.
Canım aşkım cicim balım ay çok iyi yaptın beni vurdun mu diyeceğim.
Ne demek? Tamam. Hayatım görüşürüz, kendine iyi bak.
<laughs> Savaş oyunu bu. Ablacığım iyi akşamlar hoşça kal.
Mehdi ablan da geliyor, Kiç'ten izliyor.
Ha.
Hı. İyi geceler hayatım. Kiç'te de birisi de abone olmadı ha şimdiye kadar buna.
<laughs>
Oo.
Ne oldu? Bazen sana oluyorum ben.
Niye düşmedi? Adama iki tane HS attım. <laughs> Şu iki tane adam da bana oynamıyor ya korkularından.
Beni öldürenler mi?
Güneş sana öpücük atmış.
Mehdi abla mı? Ben de onu yapıyorum.
Hı. Bak sabahtan beri o adamlar yatmış. Ben de yatmışım burada bekliyorum. Aha. Yanımdan biri sıktı.
Burası alan dışı mı? Ban yedim, ban yedim. Vurdular beni, banladılar beni.
<laughs>
Çok kötü durumdayım. Nasıl para kazanacağım? Dur bakalım. İtiraz onaylandı diyor. Ne oldu şimdi?
Dene bakayım açmayı. Açabilirsin belki. Balıkesir'de yine deprem olmuş.
Tam bir şey açtılar şeyimi.
Hı, iyi.
Dur bakalım şimdi. Bir bak bakalım. Geldi mi? Abo kaldırma kalktı, ben tüymem lazım buradan.
Gelmedi. Yayın açılmadı. Oha abi artık buluşalım. Gel mansiyonu savunacağız ölene kadar. Mansiyon alanda. Araba bul gel.
Şurada dur, araç var, ona gideceğim. Şurayı açmışlar mıdır ya? Yo. Sen neredesin?
Gelsene mansiyondayım.
Araç bulsana bir yerden.
Bulamam abi, ne yapacağım araç bulup. Alandayım ben. Yo. Ben alana yakınım. Sen araç bul gel.
Lütfen arkadaşlarım küfretmeyin. Sonra ban yiyorum, para kazanamıyorum bak.
Hı, yayın gelmiş. Arkadaşlar küfür eden chat'e derhal yayını terk etsin.
Sizin gibi insanlar yüzünden yani gerçekten PUBG gelişmiyor yani, yapmayın ya böyle şeyler.
No küfür aynı yayına. Aynı yayın. Gelişmiyor baksana. Aynen arkadaşlar, lütfen yayıncıya saygı, yayıncının izleyicilere saygı.
Nerede buluşalım dedim sana. Mayıs'ta mısın sen?
Aynen gel beni al. Ya da biraz bekleyelim burada gel.
Yayın geldi mi?
Benim yeleğim geldi izliyorum. Benim yeleğim hala bir, onu fark ettim.
Ulan. Şurada drop var, düşürmüş, alamamış.
8x ister misin abi?
Oy.
<laughs> AVM mi? 8'im ben de gel ve vereceğim.
Askı yeleğe de şey yaptım. Yeniledim, açmamışlar kimse. Vay olsun. Bana sıkıyorlar.
Gel gel, muhatap olma. Buradan istediğimiz yere gideriz.
Buralara baktın mı iyice?
Hı. Baktım.
I got supplies.
8 burada, çantamda yer yok. Benzin var mı arabanın?
Şu 556 çekmem lazım şuradan bir.
Abi ortadaki evden alsana. Hemen solundaki evden.
Watch out.
Tamam.
Biraz da buraya saldım.
Mini var.
I got supplies.
Şurada var mı bir şeyler?
Yok abi ya. Hayaletler zaten hemen gitti biliyor musun? Bunlar süreliymiş. Keskin nişancı susturucu var istiyorsan. Aa, arkaya drop düştü. Alan oldu mu acaba? 556 burada var.
Alan geldi alan.
I got supplies.
Gelsin. Son alan çıkacağız zaten hemen. Ben bir tane benzin çektim.
Bende de var. Çok pis vurur abi alan çabuk. Ben de sprey aldım.
Hı, bende de var. Niye bu kadar kastı anlamadım şu an.
Şu öndeki evler.
Bilmiyorum abi. Artık çok yanımızda.
Bir bakayım nereye alabiliriz.
Sıkıntı abi ya.
Ha adam. Adam arabaymış ya.
Nerede?
Şura alanda mı bu arada?
Değil. Aa, bir tık alanda. Çok az. Çok korumaz. Arabanın freni çek, ben araba gidiyor sonra. <laughs>
Önüme araba durdu. Durdu mu?
Durmadı da garaj boş mudur? Garaja kafa mı atsak ya? Garaj açılmış mı? Açılmış abi. İki araba var. Dolu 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 dolu.
Ya. Şey ya buradan oynayacağız ya. Göstermez o. Gel gel açık durma. Güneş. Güneş gel gel.
Abi! O neydi adam?
Patlamadı arabası ya.
Adam kafamın üstüne bulamadım. Kafamın üstüne geçti, gördün mü?
Hmm. Güneş dur.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Ne oldu?
Dur dur şey yapma, çok açık oynama. Sağına falan iyice dikkat et. Düşme, neden diyeceksen 6 leş var.
Ulan garaj dolu.
Yürümemiz lazım.
Garajdaki arabanın ikisini de çürüttüm, çıkamaz oradan.
Bomba molotofum var ya.
Bana boost versene.
Bir tane şeyim var. Kutu kolam var. Vereyim mi?
Ha, dursun o zaman. Smoke attı garaj. Yok yok, verme. Araç yanan araç gidiyor.
Their vehicle is smoking.
Çektim ben leşimi, çaldırmadım. Aa, sen çocuğu zero. Beni bitiren abi bu. Diğeri içeride mi? Kafa atalım mı süpürgelerle?
İçeride içeride. Atma atma.
Süpürgelerle kafa atalım. Abi niye atmayacağız? Bir kişiye iki kişi vururuz ya.
Dur sakin. Hiç gerek yok.
Ulan bu kadar da ne? Bu kadar da niye iki kişi ya?
Hayır onu demiyorum. Oraya giderken başka yerden sıkacaklar sana.
Arka geldi. Bir süpürge sesi oldu.
Süpürgeyle adam karşıda.
Arkamıza mı geçti?
Yok yok gitti.
Ha, o önümüzdeki mi kaçtı?
Hmm. Gel. Gel gel.
Ya ben oradan kalmadım. Bu gitti kesin değil mi?
Uçtu gitti.
Tamam.
Bunda AVM varmış anasını satayım önündeki. AVM lazım değil ya bana şey.
Kendini kaldırması var onun. Sende var mıydı?
Var. Şey var mı? 556 var mı onda?
Var.
Atla. Atla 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 atla, atla. Çabuk çabuk.
Abicim koşuyorum işte. Daha hızlı koşmuyor. Bura boş mudur ya? Atalım alalım şurayı.
Watch out!
Ne yapayım?
Alanda değil ki.
Ay doğru. Ne yapacağız? Çok kötü ya.
Burada oynayacağız. Burada oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Şurayı, şurayı almayalım mı?
Watch out!
Solumuz gözüküyor. Evler var mı? Alan daralmayız var.
Bura alan dışı. Bura alan içi. Tamam güzel yerimiz. Süper. Hiç elleme.
Watch out!
Şurası gelecek.
Bakıyorum.
Ben her türlü açığım oraya. Burada bir tane kavruk ağaç var abi. Bir ön almamız lazım. Alan verdi. Gel buraya.
Adam geliyor. Önümde öyle. Adam önümde. Pusuya atmıştı. Vurdum onu.
Araba durdu biliyorsun değil mi?
Püstü fulle. Yerimizi.
Önümüz geldi.
Help!
Önümüz geldi. Canı bir çok vurdum abi. Onu al bak. Kalkanı koydu. Çok iyisin. Çok vurdum ya. Vallahi düşmüyor.
Tamam sen de kaldın ha.
Tamam etrafa bak. Smoke falan at.
Aynı adamı durduğu yere dur. Ananı satayım, bir türlü kaldıramadım.
Şey yaptım ona. Kandırmaca yaptım.
<laughs> Allah rızası için ya. Öf. Smoke alsana, smoke aldın mı?
Smoke var, dur atacağım.
Tamam, drop'tayım abi.
Bekle çıksın.
Geldi bomba geldi.
Bu çocuğu. İkiye tek kaldım değil mi bunlarla?
Evet.
Kalkanım da yok.
Koş süpürgeyle git ya. Yere at, yere at. Bunlar piç bunlar, bu çocuklar.
Adamın kaskını aldım ha, görüyorsun değil mi? Görüyorsun, adam düşmüyor abi. Tam yayındayım işte.
Yayın açıldı ya, söyledim.
Hmm. Ah be, ah be, bak. Neyse. Yine iyi oynadık da. Bak o adamı ben sıkıyorum, tamam mı? Kaskı da düşüyor.
Hı.
Yani headshot gidiyor. Sonuçta oyun sonunda ben düşmüş oluyorum.
Adam daha önce sıkmaya başlıyor çünkü abi ve adamların MS'i yok. O adam senden daha önce sıkmaya başladı.
MS ile alakalı olabilir bu iş.
Biz MS, evet. Biz MS'le oynuyoruz. Onlarınki belki 20, belki 30.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bizim 60 80 bizim. Ona rağmen yine iyi.
1943. 50 kişinin önüne atmış 10 puanla.
Hı.
Hmm. Bak 10 puanla 50 kişinin önüne atıyorsa, tamam mı? O zaman 1000 kişinin önüne atması için 100 puan lazım. Değil mi sanki?
Tabii.
Mantıken. Yok. 100 puan da 200 puan lazım.
Tabii ki.
200 puan lazım. Bir bakayım sonucu kaçına?
1000 puan var. Yani 5 Sami 7000'lere gelsem hadi bir el daha atalım bari. Uyku yok değil mi?
Yok abi yok vallahi çıkacağım. Sabahtan beri çok oynadım.
He, çıkacağım. Ben de uyuyayım o zaman, ne yapayım.
Yeter bana vallahi.
Tamam, şey yaparız, görüşürüz.
Hadi eline sağlık abi.
Hadi kendine iyi bak, sağ ol senin.
Yarın Yahya girecek benim hesaba.
Tamam, gelsin. Ben geç gelirim ama.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.